Kardeş akşam sana da güleceğiz artık. Arkadaşa diyorum akşam sana da güleceğiz artık, kadraja girdin.
Vallahi.
<laughs> Şansın yok.
Selamlar olsun.
Aleykümselam. Evet, Ahmet Bey gelecek inşallah. Bastonlu dedeler gibi yürüyor. iki kilometre hızı geçerse direkt frene basıyor. Az önce karda yuvarlandı.
Aşağı orası mı?
Aşağı orası. Varamayacak mı? Ha? Oturacak mı? Eyvah. Ahmet yorulmuş. Dinlenmeye geçiyor. Kapatayım.